Şimdi e, Nikfer T V Bozdağ'da. E, yanımızda muhtar adayımız Dilek Kocagözlü var. E, duygu ve düşüncelerini alacağız. Yapacağı hizmetleri soracağız. Bakalım neler söyleyecek bize. Evet Dilek Hanım.
Merhaba, ben Dilek Kocagözlü, muhtar adayım, Nikfer. Ee, bu topluluk, bu kalabalık çok güzel. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. İlerleyen yıllarda eğer muhtar olursam bu topluluğu tekrar birleştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Buna emin olabilirsiniz. Evet.
Mesela e, çalışmalarınız nasıl gidiyor? E, Nikfer e, yorumlar nasıl?
Yani şimdi işin gerçeğini söylemek gerekirse gençlere destek yok. Önce bunun için bütün halka teşekkür ederim. Genç beyin genç düşünür diyorum. Bundan dolayı bu yoldayım, hizmet için buradayım. Her şeyin en güzelini yapacağımıza eminim.
Teşekkürler Dilek Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, Bozdağ'da çekimlerimiz devam edecek. Bakalım e, kimleri denk getireceğiz.